Hello, now I will introduce you to Scotland. Çevirisi, merhaba, merhaba şimdi sizlere İskoçya'yı tanıtacağım. İskoçya nerededir? İskoçya tam buradadır. Türkiye'de burada.
Yani neresinde? İngiltere'nin kuzeyinde sanırım, değil mi?
İskoçya, Birleşik Krallık Adası'nın kuzeyinde yer almaktadır. İrlanda Denizi, Atlantik Okyanusu ve Kuzey Denizi ile etrafı çevrilidir. İngiltere, Galler ve Kuzey İrlanda ülkeler ile Büyük Britanya topraklarında Birleşik Krallık bağlı olan İskoçya'nın güneyinde İngiltere, doğusunda Kuzey Denizi, batısında Atlantik Okyanusu yer almaktadır. İskoçya bayrağı. İskoçya bayrağı diğer adıyla Andrews Cross bayrağı İskoçya'nın resmi bayrağıdır. Bayrak üzerinde beyaz X şeklindeki şeklindeki haç Aziz Andrew'un haçıdır ve İskoçya'nın koruyucusu olarak kabul edilir.
Evet, yüksek sesle okursak sevinirim.
Bulunduğu kıta Avrupa. Başkenti Edinburgh. Resmi dili İngilizce. Yüz ölçümü yetmiş yedi bin dokuz yüz on kilometre kare. Para birimi sterlin.
İskoçya'da çocuklar İngiltere'den ayrılma aynı adı üzerinde zaten. Daha sonra kendi şeyini, bağımsızlığını ilan etti.
İklimi. Üç tarafı denizle çevrili olan İskoçya'nın iklimi ülkenin büyük çoğunluğunda ılıman ve okyanusaldır.
Yani yarımada değil mi? Üç tarafı denizlerle çevrili olduğuna göre yarımada.
Kış aylarının yumuşak ve serin, yaz aylarının ise oldukça ılık geçtiği ülkede yıllık ortalama sıcaklıkları ise yirmi derece civarında.
Türkiye gibi.
İskoçya'da gezilecek yerler. Edinburgh başkenti. Yemyeşil vadiler, el değmemiş muhteşem doğası ve gotik ve orta çağ ruhuna seslenen tarihi yapılar ile masallar diyarı başkent Edinburgh rüya gibi bir şehirdir.
Bu e, çocuklar şeyi biliyorsunuz. Hangi film en çok çekiliyor buralarda? He? Var ya böyle hani Harry Potter'lar.
He.
Hani böyle gözlüklü. O Edinburgh. Dünyanın en önemli e, üniversitelerinden e, İskoçya'da da var çocuklar. İngiltere'de olduğu gibi İskoçya'da da yine aynı şekilde Edinburgh'da özellikle dünyanın e, kabul etmiş en önemli üniversiteleri de yer almakta.
Glasgow geleneksel ve modern mimarisinin sanat eseri gibi yükseldiği eşsiz güzellikleri, müzeleri, tarihi yapılar ev sahipliği yapmakta olan kültür kentidir.
Bir de Glasgow Rangers var. Takım. Biliyor musun onu, futbol takımı? Bilmiyor musun? Aa, senin gibi futbol düşkünü. <laughs> Neyse, öğrenmiş olduk.
Thomas Şu Füme mezgit balığı, unlu patates ve kremadan yapılan geleneksel bir İskoçya tarifi.
Evet. Hı hı.
Haggis, İskoçya'nın en tanınmış ve geleneksel yemeklerinden biridir. İşkembe tavuk zarının içinde bulgur, üzüm, fıstık, ince doğranmış sakatalar ve bol baharat karışımına iç yağ ilave edilerek doldurulması ile yapılır. Şu.
Evet. Bizim birazcık böyle şeye benziyor. Ciğer şeyi vardır, ona benziyor. Ama sakatatlarla yapılmış yani.
Dundee Cake, şu.
Evet.
Ülkede doğum günlerinde servis edilen önemli bir tatlı çeşididir.
Dundee cake. Evet.
Tattie şurası.
Hı hı.
Nişastalı tatlı bir kök sebze olan patatesler için İskoçya bir te- terimidir. Terimi.
Evet.
Nasıl Gayda Bakip.
Gayda, bagpipe.
bin yedi yüzlü yıllarda savaşın enstrümanı diye adlandırılan bu tiz sese sahip nefesli alet İskoçya'da her köşe başında veya her gür sesiyle yedi mahalle öteden duyabileceğiniz ve içinizi kıpırdatan geleneksel bir çalgıdır.
<coughs> Bizim çocuklar tulum var Karadeniz'de. Bilirsiniz değil mi? Karadeniz müziklerinde çalınan tulum. Gayda tulumun yani aynı aileden, aynı familya diyorlar ona. Aynı aileden geliyor. Aynı ses şeyine sahip üflemeli çalgılardan birisi.
Etek. İskoçyalılar etek giyen erkekleriyle ünlüdür. Aslında o etek denilen kıyafet kilttir. Kareli rengarenk şekillerden oluşan kiltler genel, genelde özel günlerde giyilir.
Evet.
Golf. Golf sporu on beşinci yüzyılda İskoçya'nın doğu, doğu kıyılarındaki Andrews şehrinde İngiliz işgaline karşı koyma amacıyla icat edilmiş bir spordur. Dolayısıyla İskoçyalılar golfü çok severler ve İskoçya'da uçsuz bucaksız birçok şahane golf sahası bulunmaktadır. William Wallace, bağımsızlık mücadeleleri deyince İskoçya'da akıllara gelen ilk isim William Wallace. İskoçya halkı için kendi bağımsızlık mücadelelerine adamış, İngilizler defalarca savaşmış ve İskoçya'nın koruyucusu unvanını almış. William Wallace
Yani evet, evet devam et pardon.
ömrünü vatanının bağımsızlığına ve aşkına adamıştır.
Yani bizim Atatürk gibi o da İskoçya'nın kahramanlarından. Dün Küba'nın kahramanları vardı, değil mi? O Küba'nın kahramanı Fidel Castro, Ernesto Che Guevara. Biz ülkemizde Atatürk. Yine İskoçya'da da William Wallace diye bir kahraman.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Bize bize hangi tatlıyı şey yapacaksın, sunacaksın, gösterir misin?
Ben bir kek.
Ne? Dundee cake. Evet, benziyor da. Tabii birazcık kabarmış, orada düzdü. Ellerine sağlık annenin. Teşekkür ederiz.